Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Resort Tycoon oynayacağız.
Resort Tycoon oynuyoruz.
Ve yanımda abim var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum Eymen. Ee, arkadaşlar bu arada benim yanımda Eymen var.
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, buradaki şeyleri yapalım.
Bunu alamıyoruz. Bunu alamıyorum.
İkimiz de videodayız, hemen kamera arkası çekecek.
Evet. Evet.
Şimdi buradan Eymen bizi ayırmışlar.
Şöyle, şunu alayım. Evet. Oyunda bizi ayırdılar.
Ama yakın bir zamanda seni bulmaya çalışacağım.
Evet.
O Eymen, Dropper geldi bana.
Belki de hemen benim yanıma ışınlanabilirsin. Bilmiyorum.
Eymen Dropper geldi bana.
Hmm. Bakayım.
Bak Dropper geldi.
Evet.
Başka burada Sting diyor.
Kafamız kafamızı niye döndürebiliyoruz her oyunda onu anlamadım ben.
Hmm. Bilmiyorum.
Güzel oyunmuş.
Evet. Böyle Tycoon oyunlarını severim.
Ben de.
Oo güzel.
Şunu da alalım.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda e...
Aa, ben şu an senden proyum.
yo aynıyız Eymen, aynı gidiyoruz bakıyorum da.
Yo, oyuna gitmiyoruz. Bak.
Hayır Eymen, aynısını ben de yaptım.
Ha. Ben görmedim de seninkini. Şunu alıyor bana.
yüz elli bunu aldım.
kırk liram var. Senin?
Öbürünü de alayım. Benim yüz elli.
Senin yüz elli. yüz elli.
Arkadaşlar şimdi bu oyunda gemi e, şeyi kurmaya çalışacağız.
Evet. Evet.
Ben de videodayım arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar e, benim takipçilerim, sizi unuttum sanmayın.
Evet.
Yani şu anda Eymen yeni video çekmeye başladığı için ona konuşuyorum.
Evet.
Eymen'in takipçileri. Ben Eym, Eymen'e şey yaptım. Yani Eym, normalde ben başlamıştım videoya. Ee,